Beykoz'da yapmak istediğimiz işlerin, ticaretlerin gelirlerinin tek, tekrardan Beykoz'a aktarılması için bir arada bulunmaktayız. Hepimiz Beykoz'dan ekmek kazanıyoruz. Bu kazandığımız kaz-, kazancımızın sos-, sosyal olarak, yardım olarak, e, tekrardan Beykoz'a aktarılmasını istiyoruz. Öncelikle burada hepimizin ortak paydası Beykoz. Bünyemizde birçok farklı siyasi parti, siyasi görüşlerden oluşan düşünceyi barındıran arkadaşlar var. Hepimizin burada ortak nezne, öznesi Beykoz'dur. Bugün burada toplanmamızın sebebi kendimizi basına tanıtmak, yapacağımız işleri anlatmak için bir arada bulunuyoruz. Öncelikle Beykoz İş Adamları Derneği olarak genç, genç girişimcilere destek vermek istiyoruz. Genç girişimcilerin fikri olup, projesi olup herhangi bir sermayesi olmayan arkadaşlar için, gençlerimiz için, e, melek, melek ortak, melek sermaye Yatırım. ya-, yatırımı yapmak istiyoruz. Yine Beykozlu gençlerimizin iş bulmasına yardımcı olabilmek için bütün C V'lerini, yapmış oldukları işleri bizlere sunduklarından sonra bir kariyer merkezi oluşturduk. Kariyer merkezimizde Beykozlu gençlerimiz, e, yapmak istedikleri işleri, yapmak istedikleri iş başvurularını bizlere yaparak daha sonra biz kendi üyelerimize bunları sunacağız. Bu kariyer merkezi üyelerimiz kariyer merkezi değerlendirerek hangi iş kollarını yapabileceğini aramızda planlayarak iş geliştirmelerine yardımcı olacağız. Tabii burada sosyal yardımlarda bulunmak istiyoruz. Dışarıda üniversite okuyan Beykozlu üniversite öğrencilerine burslar vermek istiyoruz. Aynı zamanda gıda giysi yardımları, eğitim de, eğitim desteği, sağlık hizmetleri gibi çeşitli alanlarda sosyal yardım projeleri düzenlemek istiyoruz. Beykoz'da iş yapan esnafların hep beraber bir arada olması ve sorunlarını bir arada değerlendirmek, çözüm odağı olmak için bir arada bulunuyoruz. Esnaf odalarıyla düzenli toplantılar yaparak sorunların belirlenmesi ve çözüm önerilerinin oluşturulması için bir platform sağlayacak ve bu sorunların çözümü için yerel yönetim ve kuruluşlarla işbirliği yapacağız. Aynı zamanda Beykoz'un yerel ekonomisini desteklemek ve iş imkanlarını artırmak için yerel iş alanlarının geliştirilmesine öncelik vereceğiz. Küçük işletmelerin ve girişimcilerin desteklenmesi için danışmanlık hizmetleri sunacak, iş planı oluşturma konusunda yardımcı olacak ve girişimcilik eğitimleri düzenleyeceğiz.
Biz Beykoz İş Adamları Derneği olarak aşağıda belirtilen taahhütlerimizi kararlılıkla yerine getireceğimizi ve Beykoz'un daha yaşanılabilir bir yer olması çalışacağımızı kamuoyuna burada sizin aracınızla duyuruyoruz. Beykoz'un kültürel mirasını korumak, toplumun refahını arttırmak ve şehrin sürdürülebilir kalkınmasına katkıda bulunmak için elimizden geldiğince çaba harcayacağız. Beykoz için değer üretmek ve şehrimizi daha iyi bir yere götürmek için kararlılıkla çalışacağız. Burada değer üretmek isteyen iş adamlarının öncü olmasıyla kurulmuş bir derneğiz. Bünyesinde birçok farklı siyasi görüş ve düşünceyi barındıran bir yapıya sahibiz. Buranın öznesi burada oturan herkesin, bütün kurucu üyelerin öznesi Beykoz'dur. Beykoz'a hizmet eden ve değer üreten herkese kapısı açık, şeffaf ve denetlenebilir bir yapıya sahip sivil toplum kuruluşudur. Biz Beykoz İş Adamları Derneği olarak Beykoz'un sosyoekonomik gelişimine katkı sağlamayı ve toplumun her kesiminde destek olmayı taahhüt ediyoruz. Bu taahhütlerimizi de az önce belirttiğimiz taahhütlerimizi gerçekleştirmek amacıyla bir arada bulunuyoruz. Sizin